Evet, bize bu saçmalığı izlettiren Halil Umut Meler'e ve tabii ki de saçma sapan yorum yapan Sinan Engin, Ertem Şener ve tabii ki de Abdülkerim Durmaz'a da teşekkür etmek istiyorum. Ne kadar yancı olduğunuzu gösterdiğiniz için. Evet, bugün çerezlik videomdan hepinize merhabalar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah demek istiyorum. Çünkü dün akşam bir derbi maçı oynandı ve bu derbi maçında Galatasaray Beşiktaş, bakın Galatasaraylı olduğum için biraz sert sitem etmiş olabilirim, düşünebilirsiniz. Ama ben artık bu saatten sonra hakem konuşmayacağım dedim. Çünkü hakemler futbolu yönetmeyi bilmiyor demiştim. Ve bunu aynı şekilde söylemeye devam ediyorum. Çünkü artık sabırları taşıran noktalara getirdiler. Niye diye soracaksınız. Galatasaray Beşiktaş derbisi oynanıyor. Eyvallah. Hiçbir sıkıntı yok. Beşiktaş'ın verilmeyen iki tane kırmızı kartı var. Verilmeyen bir tane penaltı var. Verilmeyen bir tane faul var. Ve siz bana diyorsunuz ki hakem saray hakemle maç aldı. Böyle yorumlar var. Instagram, YouTube, Twitter sayfalarında, Facebook sayfalarında tutun. Yani bütün sosyal mecralarında Galatasaray'ı hakem saray olarak yakıştıran insanlar var. Şimdi Tayfun Bingöl'ün bir tane pozisyonuyla başlayalım öncelikle. Torreira topu kaldırıyor. Tayfun Bingöl bildiğin tabanla Torreira'yı biçiyor. Bildiğiniz Torreira'yı böyle çak diye biçiyor. Biz bunun aynı pozisyonu geçen sene Galatasaray-Fenerbahçe maçında Leo Dubois, İrfan Can Kahveci pozisyonuyla aynı pozisyon olan Torreira ile Tayfun Bingöl pozisyonu izledik. Ve maalesef faul verildi. Amenna. Hiçbir sıkıntı yok. Ama sen gel ona benzer, hatta tıpatıp aynısı olan pozisyona kırmızı kart verme. Ha, bu arada o maçın da hakemi Halil Umut Meler, onu da söyleyelim. Hadi kırmızı kartı vermedin. Geçtin. Hadi unutmuş olabilirsin. Eyvallah. Var hakemlerin ne bok yapıyorlar hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle iskambil kağıdını almışlar. Batak oynuyorlar. Yanında da çay eşliği, bisküvi eşliğinde çay batak kivi oynuyorlar sanki anasını satayım. Neyse biz onları da geçtik. Bir tane pozisyon var. Adam net bir şekilde faul yapmış. Ve bu faulü affedersiniz Manchester United Galatasaray maçındaki o hakem olsaydı, yani Anthony Taylor olsaydı o pozisyona faul verirdi. İkinci sarıdan Ahmetoviç'i atardı. Hasya Ahmetoviç'i oyundan atardı. Ama gel gör bakalım Halil Umut Meler ne yaptı? Faulü iptal etti. Yetmedi, kart bile vermedi. Hazi Ahmetoviç'i oyundan atmadı. Penaltıyı zaten tartışmasız verdi. Eyvallah dedik.
Davinson Sanchez'in saçma sarı kartına eyvallah dedik. Ama Rachid Ghezzal bildiğin Icardi'nin ayağına tekme atıyor. Ve penaltıyı boş ver. Düdük bile çalınmadı. Ve maç affedersiniz 2-1 bitti. Tamam. Biz de ikinci yarı kötü oynadık. Kabul ediyorum. Beşiktaş ikinci yarı 10 kişiyken iyi oynadı. Mücadele etmeye çalıştı. Öncelikle bak bunları da söylemek istiyorum. Beşiktaş'ı gönülden tebrik ediyorum. Adamlar mücadele etmeye çalıştılar. Çok iyi top oynamaya çalıştılar. İkinci yarı özellikle bu oyundan dolayı. Yani 45. dakikadan 75. dakikaya kadar bu oynanan futboldan dolayı Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Ama net konuşmamız lazım. Halil Umut Meler bildiğin Beşiktaş tarihi fark yemesin diye iki tane kırmızı kart vermedi. Götünden uydurmalı Davinson Sanchez sarı kartını da es geçmiyorum. Ben net konuşuyorum burada. Yani gerçekten hakem skandalından biz zaten yorulduk. Eyvallah. Bazı futbol cahilleri diyor ki hakem saray, hakem saray. Galatasaray hakemlerle maç kazandı. Hakem saray, hakem saray diye tutturmuşlar. Evet. O dingillere sesleniyorum. Allah cezanızı versin. Ne diyeyim ben size? Yani Allah akıl fikir vermiş, kullansın diye ama kullanmasını bilmeyen insanlara vermiş. O yüzden hiçbir şey diyemiyorum. Yani gerçekten ben halen buna inanamıyorum. Yani Beşiktaş, bak Beşiktaş'ın net bir şekilde hakem tarafından kollandı. Kollanmasa tarihi fark yiyecekler. Tarihi fark yiyecekler. Gelmişler Galatasaray hakemle maç kazandı diyen andavallar var. Yorumcular var. Gerçekten Allah sizi ıslah etsin. Hiçbir şey diyemiyorum. Yani oha diyorum ya. Gerçekten oha. Yani futboldan anlamayan birçok insan varmış. Yani Galatasaray Beşiktaş maçının özetini izlettirelim. Futboldan anlamayan bir insana izlettirelim. Net bir şekilde. Anlamayan bir insanla izlettirelim. Özellikle Beşiktaşlı olup da futboldan anlamayan insana izlettirelim. Adam bile der. Hakem Beşiktaş'ı kolladı diye. Ulan insanlar bunu düşünemiyor ya. Gerçekten bunu düşünemiyor. Yazıklar olsun diyorum ve gerçekten aklınızı çöpe attığınız için gerçekten bu ülkede niye nefes alıyorsunuz? Hiçbir anlam veremiyorum ben size. Gerçekten yani aptalca yorumlarınızı öncelikle bir çöpe atın ve derhal Türk futbolundan uzaklaşın. Türkiye Cumhuriyeti'nden uzaklaşın. Lütfen aklınızı başınıza tefişini tefolun gidin buradan. Net konuşuyorum. Tefolun gidin. Ha bu arada Ali Umut Meler.
Seni Türkiye'nin en büyük hakemi yaptılar, en güzel hakemi yaptılar falan filan. En adaletli hakemi yaptılar ya. Onları, onu sana yapan kimse onun Allah cezasını versin. Net konuşuyorum. Sen hakem makem filan değilsin. Ahmet Çakar'ın da dedi ki Halil Umut Meler çok iyi maç yönetti. Ona tuz kondurmam, şöyle yapmam. Ahmet Çakar, kusura bakma, umurumda bile değilsin ama Halil Umut Meler dünyanın en rezil maçını yönetti. Ama sen bunu sakladın. O yüzden net konuşuyorum. Sen de yorumcu falan değilsiniz. Yancı yorumlar lütfen. Sizden rica ediyorum. Gidin YouTube'da yorumculuk yapın. Allah aşkına. Sizden yorumcu da olmazmış. Bunu da gördük. Ve en çok üzüldüğüm nokta Abdülkerim Durmaz. Net konuşuyorum. Yani bir insan nasıl Galatasaray düşmanı olabilir? Tamam, Halil Umut Meler'i eleştirebilirsin bak. Eleştirdin eyvallah. Ama hakemle maç kazandı demen maalesef senin objektif görüşünü bildiğin yok etmiştir. Lütfen rica ediyorum. Spor camiasına ve özellikle de sosyal medyada olsun fark etmiyor. Yani düzgün, objektif, yancı olmayan, o pokerdeki yancı masada doğrudan yancı karılar gibi olan yorumcular olmayın. Lütfen Türk futbolunun temiz olmasını istiyorsanız lütfen bu tarz insanları görevden uzaklaştırın. Hatta bu adamı tarihten silin. Teşekkürler, iyi günler.